Adana Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi Bölge Müdürlüğü olarak gerek yerel gerek ulusal desteklerimizden bölge müdürlüğümüz ve sanayimize destek olacak şekilde olan bütün projeleri yakından takip ediyoruz. Bu projeleri değerlendirmeler neticesinde firmalarımızla iletişime geçerek istişare toplantıları yapıyoruz. Yapmış olduğumuz bu toplantılar neticesinde firmalarımızı tek tek ziyaret ederek gerekli enerji ölçümlerini yapıyoruz. Gerekli enerji ölçümlerini yaptıktan sonra firmalarımızın tekrar kendilerinin incelemesi için projeleri onlara sunuyoruz. Bu kapsamda sunulan projelerin kendilerine de faydalarını sağlayacağını düşündükleri için bu projeye katılım sağladılar. Sene içerisinde yapmış olduğumuz bütün firmalarımıza enerji verimliliği adı altında vermiş olduğumuz desteklerde, yapmış olduğumuz ölçümlerde, raporlamalarda sanayicimizin kullandığı motorların çok eski olduğunu fark ettik. Bunları fark ettikten sonra sanayicilerimiz istişare toplantıları yaparak kendilerine durumu izah ettik. Bu şekilde yeni verimli motorlarla değiştirildiği zaman en azından bakım maliyetlerini düşürdüğümüzü, üretimde aksamanın olmadığını, bu şekilde desteklerden faydalanarak enerji tüketim değerlerimizi düşürdüğümüzü onlara ifade ettik. E, bu projeye katılan firmalarımız bize olumlu dönüşleri oldu. Bakım maliyetlerinin düştüğü yönünde, enerji tasarrufu sağladıkları yönünde, daha kaliteli üretim yaptıkları yönünde bu şekilde dönüşlerinin olması bizi de memnun etti. Bu kapsamda yine aynı şekilde destekleri takip ettiğimizden dolayı çıkan enerji verimliliğine uygun bütün destekleri sanayicilerimize bilgilendiriyoruz. Eski motorlarımızın var olduğunu düşündüğümüz büyük işletmelerde daha yüksek K V'lı motorlarda daha eski olduğunu gördüğümüz, ölçüm yaptığımız, veriminde düşüklük olduğunu bildiğimiz motorların değişmesi bizi daha çok memnun edecekti. Ve aynı zamanda verilen destek e, miktarlarının biraz daha yükseltilmesi, aynı şekilde bunun yanında destekleyici elemanlar, örnek veriyorum e, inverter sistemi olabilir, örnek veriyorum üretim hattı olabilir. Bu şekildeki desteklerle beraber üretim kalitesini yükselterek daha verimli çalışabileceğimizi düşünüyorum. İklim değişikliği konusunda eski verimsiz motorların verimli motorlara nazaran daha fazla bir sera gazı salınımı olduğu kanıtlanmıştır. Bu durumda verimsiz motorların verimli motorlarla değiştirilmesi daha uygun olacaktır. Verimsiz motorların verimli motorlarla değişimiyle iklim değişikliğine TEVMOT projesine destek veriyor. TEVMOT projesine desteği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.